Feride, gerçekten gurur duyuyorum seninle. Koskoca sınıfta bir tek sen diplomamı aldıktan sonra evleneceğim demedin. Mektepteki bütün kızlar zengin, tahsilli koca bulmakta faydası olur diye geliyorlar. Ama sen çok farklısın. Hiç onlar gibi değilsin. Ne diyeyim? Gücensem de gurur duydum seninle.
Gücenme. Üzerine alınma sakın.
Alınmadım ki. Şaka yaptım.
Ama Kamran biliyorsun, ben de en az senin kadar sözlerime sadığımdır.
Hmm.
Olmaz mı Kamran? Sen anneleri iyileştirirken ben de onların çocuklarıyla oyunlar oynarım.
Böyle kalmayacaksın ki. Büyüyeceksin o zamana kadar. Hem nasıl oynayacaksın çocuklarla?
Muallime olurum.
Olur mu kızım? Evleneceksin. Beyin izin vermez ki.
Ben de evlenmem.
Tamam, söz ver. Muallim olamazsan hiç kimseyle evlenmeyeceksin.
Söz, ama sen de harbiye gitmeyeceğine söz ver. Eğer hekim olmazsan sen de hiç kimseyle evlenemeyeceksin.
Söz.
Uyanıklık ediyordum aklımca. Yani benimle evlenmezsen başkasıyla evlenme diye söz almaya çalışıyordum senden.
Aa, bilmiyordum.
Nereden bileceksin?
Ama Mualla ile görüşüyoruz diyordun o vakitler. Hatırlıyorum ben. Sinir oluyordum sana.
Ben de sana sinir oluyordum. Önce çamur atıyordun, sonra erik veriyordun. Oho, ben seni eğer bekleseydim çoktan bir marhanelik olmuştum. Akıl ve ruh sağlığımı korumak zorundaydım.
Ee, Mualla yeterince tesir etti mi bari? İyi geldi mi?
Feride, bunlar hususi mevzular. Seni alakadar etmez.
Hakikaten merak ediyorum. Mualla, Şahika, Ruteba, Neriman. Sevdin mi onları?
Gönül ilişkilerime hiç girmesek.
Neden?
Çünkü onlar benim mahremim ve eskide kaldılar.
Onları özlüyor musun?
Ben ömrümce seni özledim. En yakınımdayken yüz yıllık hasret nasıl konur sende gördüm.
Şimdi özlüyor musun peki?
Hem de nasıl.
Kızım sen neredesin yavrucuğum? Ha?
E buradayım teyze.
Kör değiliz herhalde. Burada olduğunu görüyoruz. Bugün buradasın. Dün neredeydin?
Mektepte. Dün sana da dedim ya Kamran bir sürü ödevim vardı diye.
Terziyi diyorum, terziyi. Dün terziye provaya gidecektin sen.
Affedersin teyze, unutmuşum.
Unutmuşmuş. Özrü kabahatinden büyük.
Anne, üzerine gitme. Ödevlerine dalmış işte.
Hmm, nişanda görürüm ben sizi. Yapılacak bir sürü iş var. Çocuğum hiçbir şeyin ucundan tutmuyorsun ki sen. Aa, iki ayağımız bir pabuca girdi.
Anne, Müjgan'a yazdım zaten. Yardıma gelecek o, merak etme.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ne güzel. Biz artık Müjgan'a göre diktiririz elbiseleri. Müjgan'a göre yüzükleri de alırız. Oh tamam. Hı. Daha yüzük için ölçü vermedin sen. Yok parmaklarım şişmişmiş, yok parmaklarım sargıdaymış. Allah Allah.
E, annem yüzüğü var ya teyze elinizde.
İyi de o bol gelmiyor mu çocuğum? Ha, siz hazıra konmak istiyorsunuz zahir. Azıcık sorumluluklarınızı bilin evladım.
Anne, mahcup ediyorsun.
Öyle mi? Etmeyiz paşam, mahcup etmeyiz. Mahcubun hası benim. Ha tabii besime alışık. Bu evden böyle duvaksız gelin çıkarmaya, uyduruk nişanlar yapmaya. Ha. Kuzum, gözümün nuru. Utanmana, sıkılmana lüzum yok. Bunlar her genç kızın yaşayacağı şeyler. Artık gelin kız gibi davranmalısın. Çocukluğu bırakıp hanım hanım, oturaklı olacaksın bundan böyle. Böyle zamanlarda her genç kız annesine ihtiyaç duyar. Annen yanında olsaydı belki de bu kadar utanıp sıkılmazdın. Ama ben de senin annenim. Teyzenim, kayınvalidenim.
Of, bak gördün mü? Bir sürü bir şeyim oldu. Hepsi birbirine karıştı.
Hmm. <laughs> Hakkın var. Karman çorman oldu. Bari sen bundan sonra bana çorba de.
Çocuğum bak, aklını başına topla. Çok işimiz var. Hı? Adağım var. Saray nişanı gibi nişan yaptıracağım size. Neredeyse kapıda bir tellal dövdürmediğim kaldı vallahi.
O kadar kalabalık mı olacak?
Benim aslan oğluma da böylesi yakışır, güzel kızıma da. Rahmetli annen yanımızda olsaydı, nasıl eksiksiz isterdiyse nişanını, öyle eksiksiz yapacağım ben de. Dillere destan olacak. Alem dilinden düşüremeyecek.
O gün mektebim var ama benim.
Hayda.
Ama öyle. Bak, ben sana vekaletimi veriyorum. Ben yokken takın yüzükleri olsun bitsin.
Sen benim gözüme bak bakayım. Gözüme bak sen benim. Hı? Hı. Olmaz öyle şey. Yarın öğlen Haygonoş'ta buluşacağız. Oradan da kuyumcuya geçeceğiz. Allah Allah. Alem deliye, ben akıllıya hasret. Allah Allah.
Ya evlat, şu karnavalcılar vardı ya, orada ahu gözlü güzel sesli bir hanım vardı. Kimdi o?
Katina.
Ahu gözlü.
Hakikat hanım.
Kimmiş bu ahu gözlü Katina?
Ee, hani dükkanda tesadüf etmiştiniz ya teyzeciğim, o hanım.
Ha şu.
Ha, o. Nişan eğlentisine çağırsak mı diyorum.
Ne münasebet. Ne işi var o kadının bizim evimizde?
Canım sana bana ziyarete gelmiyor ki. Sanatını icra edecek.
Etmesin. Başka bir çalgıcı bulun. Ahu gözlü olmayanından mümkünse.
Anne, bu yaştan sonra hiç yakışıyor mu sana böyle kıskançlıklar?
Canım haklı kadıncağız. Filinta gibi kocası var. Herkes kapının önünde sıraya girmiş elinden almak için bekliyor.
<laughs> Sevsinler filintaymış.
Ne oldu? Eskittin tabii. Beğenmez oldun şimdi.
Ahu gözlü beğeniyor mu? Sen ona bak. Ne yapacağım beni?
Sen beğeniyor musun sen? Onu de bana hele.
Çocukların önünde.
Ne olmuş canım çocukların önünde? Allah Allah. Ya şu kadının güzelliğine bir bakın hele. Ha? Bir bakın şuna bakın ya. Huysuz ve tatlı kadınım benim. otuz yıllık saadetimin müsebbibi. Evim, ailem, yuvam. Sizler de birbirinizin ailesi olacaksınız. Dilerim Rabbimden en kötü gününüz bizim bu halimiz kadar olsun. Beni böylesine onurlandırdığın için, böylesine güzel çoğalttığın için, saygıda kusur etmediğin için, güzel güzel sevdiğin için sana ne kadar teşekkür etsem, Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Sayende, sayenizde bu dünyadan göçerken mutlu bir adam olarak göçeceğim.
Allah korusun.
Sil onları, sil. Bak Katina'yı çağırırım sonra.
Aa, aa, bak yine. <laughs> Lafın sonu nereye bağladı?
Buyurun.
Taze elden taze kahveler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın kızım benim.
Ziyade olsun yavrum.
Eğer ki kazanırsam bana bir öpücük vereceksin. Bal dudak.
Ben de yatıyorum. Allah rahatlık versin.
Feride. Feride. Uyudun mu?
Yo. Ne vardı?
Ne yapıyorsun?
Ödev.
Beni hiç uyku tutmadı.
Ya. Hay Allah. Bir sıkıntı mı var? Neden tutmadı?
Çünkü dizlerin yoktu. O yüzden.
Kamran. İnan bana. Senin başın kuş tüyü yastıklara layık.
Yanlış. Benim başım senin omuzlarına layık.
Kamran. İyi uykular. Kamran.
Feride, benimle odada neden yalnız kalmak istemediğini biliyorum. Benden neden kaçtığını da biliyorum. Benden korkmana gerek yok.
Tadı muhteşem. Islak, yumuşak, şeftali gibi.
Seni öpmeyeceğim Feride. Sen beni arzulayana dek seni öpmeyeceğim. Beni istemeni istiyorum. Sen beni isteyene dek bekleyeceğim. Tatlı rüyalar.
Of.
Feride. Günaydın, uyandın mı?
Uyandım, günaydın.
Günaydın. Hadi hızlıca hazırlan, geç kaldık.
Ben kendim giderim, sen git.
Aşağıda seni bekliyorum.
Ah.
Teyzeciğim günaydın, Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz. Bak unutma çocuğum.
Feride. Bak bakayım bana bir. Feride. Dudağında uçuk mu çıktı?
Aa.
Ah, öyle mi? Hiç farkında değilim.
Tahta kaşığın sapını ısıtacaksın, böyle bastıracaksın dudağının üstüne, hemen geçecek çocuğum.
Oldu anne başka. Bir de tükür istersen.
Ay biliyoruz da konuşuyoruz herhalde. Sen gel bakayım benimle mutfağa.
Teyzeciğim ben şimdi mektebe geç kalıyorum, orada yaparım. Ha?
Tamam, tahta kaşığın ucunu böyle ısıtacaksın, böyle böyle bastıracaksın, böyle korkutacaksın densize. Nişandan önce böyle çıkamazsın el alemin karşısına uçukla muçukla, bak ona göre ha.
Tamam. Hadi görüşürüz teyze.
E, öğlen Hayganuş'ta görüşürüz. Kamran, hatta sen getir çocuğum.
Benim işim var.
Ne işi?
Ne işin var?
Hususi.
Tamam, o zaman ben gelirim, seni mektepten alırım. Önce terziye gideriz, provanı yaptırırız, oradan da sarrafa geçeriz.
Sen zahmet etme. Gelme mektebe, ben gelirim.
Hmm, bak geleceksin ama. Sakın gelmezlik etme, külahları bu sefer değişiriz bak, ona göre ha.
Tamam.
Görüşürüz anne.
Kaşığı basmayı unutma çocuğum.
Tamam.
Kaşığı basacaksın sıcak sıcak.
Anne, görüşürüz. Sen rüyanda beni mi gördün?
Ne münasebet.
Anlat bakayım ne gördün?
Seni alakadar etmez. Hususi.
Ha, ben ne gördüğünü biliyorum zaten.
Mümkün değil, bilemezsin.
Biliyorum. Çünkü ben de oradaydım. Ne oldu? Neden şaşırdın? Biz daha evvel de aynı rüyayı görmedik mi?
Boşuna uğraşma. Kandıramazsın. Hem ben seni görmedim ki rüyamda.
Ne gördüğümü anlatayım mı?
Tamam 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 sus ne olur.
Ah benim güzeller güzelim. Mahcup tebessümlü yar.